İlk yarıda maçın 11. dakikasında konuk Edremitspor Tayfun Akbey ile yararlanamadı penaltı atışından. Kalecimiz Nihat kurtardı.
Akıncılar Spor'umuz oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncumuz 3 numaralı Tamer Bal.
17. dakikasına geldiğimizde maçın golü bulduk.
Yerine giren oyuncumuz 9 numara Kemal Koç.
Vatan Ekici ile golden 4-5 dakika sonra konuk Edremitspor beraberliği yakaladı ve maçın ilk yarısı 1-1'lik eşitlikte sonuçlandı. Ve ikinci yarı başladı. Erdem Koçal Ferit'le oynadı Edremitspor'da. Ama kademede Oktay önledi. İşte İbrahim'in sevdiği toplar. İbrahim kendi gidiyor. İbrahim çalımladı rakiplerini. Yetişebilir mi Furkan? Hızlı bir top. Yetişemedik.
Aşağıdan kabloyu getirdim adamlar. Yok ya, ben şey için dedim ya. Priz o bende.
Mehmet Erkut kullandı. Hep böyle vur Mehmet Erkut. Üst kale direğinin 1 metre kadar üstünden out. Dakikalar 57. Akıncılar Spor'umuz 1, Edremitspor 1. Tayfun Akbey kafayla ceza sahasına gönderdi ama girdik araya. Edremitspor kalecisi Ramazan'a kadar geldi top. Ramazan ileriye doğru ortaladı. Yasin kafasından seken top Oktay. Direkte Hamdican karşıladı topu. Kemal, Umutcan. Umutcan ceza sahasına doğru gönderdi. Erdem ve gol! Ve gol! Bulduk maçın ikinci yarısına giren Kemal'le buluyoruz golü. Offside diye duraksayan Edremitspor defansı Umutcan ortaladı. Top Kemal'in önünde kaldı ve Kemal için topu ağlarla buluşturmak hiç de zor olmadı. İşte aradığımız gol, dakika 61. Tayfun Akbey ile tekrar başlattı oyunu Edremitspor. Ferit,
Akıncılar Spor'umuzda golü atan oyuncumuz 9 numaralı formasıyla Koçak!
Erdem Koçal ortaladı.
Orhun ve Umutcan arasında bir tartışma söz konusu. Yani orada Orhun yerde kaldı. Umutcan'a yani tekme atmaya çalıştı. Biz buradan gördük. Bakalım nasıl değerlendirecek maçın orta hakem pozisyonu. Hem Orhun'a hem Umutcan'a sarı kart getirdi bir pozisyon.
Edremitspor'da sarı kart gören oyuncu 31 numara Orhun Kaan Ergen.
Dakikalar 61'i gösterirken Akıncılar Spor'umuz ikinci golü buldu. Akıncılar Spor'umuz 2, Edremit Spor 1.
Akıncılar Spor'umuzda sarı kart gören oyuncumuz 11 numara Orçan Akdeniz.
Ve İbrahim Zeytin offside'da kaldı. Mehmet Meşe kullandı. Ceza sahası oldukça kalabalık. Kaleci Ramazan tokatladı. Burak Mehmet Erkut buluştu topla. Çok hızlı, çok süratle. İlk yarıda da söylemiştik. Mehmet Erkut ikinci mücadelelerde başarılı bir oyuncu. Dikkat etmemiz gerekiyor. Ceza sahamız oldukça kalabalık. Tek kişilik bir baraj. Mehmet Erkut ortaladı. Kafa vuruşu Barış Kılıç'tan etkisiz bir vuruş. Kale atışını kullanacak kalecimiz Nihat. Grubumuzdaki diğer mücadelelere şöyle bir göz attığımızda Bozcaada Bandırma Eti karşısında 1-0 öndeyken Sultanbeyli deplasmanda Gönen Belediye karşısında 2-0 önde. Mimaroba kendi evinde Kuruçeşme karşısında 1-0 galip. Kuştepe ve diğer temsilcimiz Tepecik Spor 0-0 berabere. Burhaniye Belediyespor kendi evinde Biga Spor karşısında 1-0 galip durumda. Ferit ortaladı ceza sahasına doğru. Nihat çıktı ve aldı topu. Şu an diğer temsilcimiz Tepecik Spor Kuştepe karşısında dakikalar 70'i gösterirken 0-0.
Edremitspor'da oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 10 numara Barış Kılıç.
Barış Kılıç çıkıyor. Yerine giren oyuncu Furkan Çölik 6 sırt numarasıyla.
Giren oyuncu 6 numara Furkan Çelik.
Dakikalar 78. Akıncılarspor 2, Edremit Spor 1.
Karşıladı. Kemal'in önünde kaldı top ve Kemal'e sert bir müdahale var Oğuz'dan. Bu müdahale sarı kartla cezalandırılıyor maçın orta hakemi tarafından. Maçın uzatma bölümlerinin son dakikaları oynanıyor. Ceza sahası oldukça kalabalık ve Oktay kafayla taca attı topu. Kemal'den İbrahim'e istediği bir top. Haydi İbrahim, golünü at. Geçemedi Furkan Çöli'yi. Oğuz. Umut daha yakın topa. Umut'a yapılan hareket faul. Akıncılar Spor'da kaptan İbrahim Zeytin yerini 18 numaralı formasıyla Talha Demirel'e bırakıyor.
Akıncılar Spor'umuzda oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncumuz 17 numaralı formasıyla İbrahim Zeytin.
Kaptanlık pazubantı Mehmet Meşe'de kalan dakikalarda.
Giren oyuncumuz, altyapımızdan yetişen oyuncumuz 18 numaralı formasıyla Talha Demirel.
İsmail Kayar kullanıyor faul atışını. Ortaladı ileriye doğru. Kafayı vuran Burak Turan. Ve maçın orta hakemi oyun bu kadar, maç süresi bu kadar dedi. Çaldı düdüğünü. Akıncılar Spor'umuz 2, Edremit Spor 1.
Evet, Edremit Spor maçı sonrası sevgili İbrahim Zeytin'deyiz. Kaptan dümene geçti dedim yine. Sevgili kaptan gidiyor takım dolu dizgin.
Abi güzel gidiyoruz. Yani yükselen bir formumuz var. 8 oldu sanırım kaybetmediğimiz maç üst üste. Bal liginde kolay bir şey değil gerçekten. Üstesinden geliyoruz. Normalde ilk golü biz yaptık. Bugün attık. Vallahi kazandığımız için mutluyuz. Zor ligin tecrübeli bir takımını yendik bugün. Haftaya da lidere bir sürpriz yapmak istiyoruz inşallah. Yani Tavşanlı halkı da desteklerini esirgemiyor artık. Görüyoruz, kalabalık olmaya başladılar. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Arkadaşlarımın, hocalarımın hepsinin yüreğine, ayağına sağlık. Mutluyuz.
Teşekkürler, başarılar dileriz.
Teşekkür ederim.